Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu akşamki videoda karşınızda bu sefer altın analiziyle karşınızdayım. Farklı bir anlatım tarzı olacak. İlk önce düz bir şekilde anlatacağım. Dümdüz bir şekilde, en basit bir şekilde, hiç yorum yapmadan. Ondan sonra detaylarıyla neden bu şekilde düşündüğümü anlatacağım. Priceaction yöntemleriyle. Hadi gelin başlayalım. Şimdi ilk olarak haftalık grafikteyiz. Büyük uzun vade grafikte. Şöyle kabaca grafiğe baktığımızda ciddi bir yükselişten sonra bir geri çekilme ve yeni bir tepe geldi. Şimdi bu hareketleri gözlemlediğimizde ne görüyoruz burada? Burasının tepe olduğunu görüyoruz. Ondan sonra bu şekilde bir yapı olduğunu görüyoruz. Yeni dip getirmeyen. Şu şekil, evet. Şimdi bundan sonra burası tepe olduğunu, iki kere burası aşılmadığını gördüğümüz için ben buradan bir aşağı doğru salınma beklerim. Şimdi burada beklendiği üzere bir tepki aldı. Bunu günlük grafikten göstereceğim size. Burada bir tepki aldı ve yükseldi. Şimdi haftalıkta da ben en kötü buraya kadar bir tepki beklerim. 1800 seviyene geri çekilme, ondan sonra yeni bir high. Ya da aşağıda bir açık bölgesi var. Şurada bir destek alanı var. Destek alanına kadar bir salınım. Şu şekil ya da ondan sonra bu şekil. Bu şekilde bir hareket. Yani nihai hedef olarak 1600 seviyelerin ben görüleceğini düşünüyorum. Peki neden bu şekilde düşünüyorum? Şimdi bunun detaylarına girmek istiyorum sizinle. Grafiğimizi en baştan sıfırlayalım. Şimdi yükselen trendde olduğumuzu biliyoruz zaten. Uzun zamandan bir yükselen bir trendde. Geri çekilmelerden sonra bir yükselen trendimiz. Burası bizim en tepe noktamız. Kaç nokta seviyesi? 2075 seviyesi. Haftalık grafikte bakıldığında, haftalık grafiğe bakıldığında bu şekilde swing dalgalar halinde yapılan bir hareket var. Ama görüyoruz ki yeni bir high gelmemiş. Biz ne diyorduk? Yapılan swing dalgası yeni bir high ya da tepe getiremiyorsa, mesela burası için söyleyeyim. Şuradan yükseliş yeni bir high getiremiyorsa bir dahakinin potansiyel hedeftir arkadaşlar. Çünkü neden? Buradan yapılan yükseliş yeterli değil. Market yeni bir high getirmiyor. Sadece bir geri çekilmeden ibaret oluyor. Burası da aynı şekilde. Şu swing dalganın geri çekilmesi. Ekstrem bölgeye gelip bu bölgeye gelip buradan tepki alıyor ve aşağı doğru süzülmeye başlıyor. Şimdi neden ben bu bölgeleri işaretledim? Bir tane burası dedik. Bir tane de burası dedik. Peki neden bu bölgeler? Şimdi günlük grafiğe bakmak istiyorum. Bir tane bu bölgeyi işaretlemek istiyorum.
Burası da korku satışları olur. Market maker'ın düşüncesiyle olur. Buraya kadar sarkmasını beklediğim alan 1529-1500 seviyesi. Şimdi gelelim günlük grafiğe. Grafiğimizi yenileyelim. Şimdi neden bu bölge dedik? Burada ekstrem bölgeye kadar geri çekilmeyi gördük. Onda problem yok. Market buraya kadar geri çekiliyor. Şu şekilde bir düşüş yapıyor. Yani yaklaşık 1960'tan 1800 seviye 160 dolarlık bir seviye düşüş gösteriyor. Ve market de yani retail yani perakende trader edenler diyor ki market düşüşe geçti. Geri çekilmeden sonra işleme gireriz. Ama market maker burada son lower low'un stoplarını alarak şunu temizleyeyim. Hatta şöyle çekeyim. Şurada son lower low'un kırmızı mum, siyah mumun stoplarını patlatarak buradaki direnç seviyesinin üzerine çıkartıyor. Şu alanın üzerine çıkartıyor. Yani burada bir flip demand alanı oluşuyor. Yani destek ve dirençlerin rol değişimi oluyor. Burası direnç artık etkisini kaybedip artık destek bir seviyesine denk geliyor. Market burada arz bölgesini kırdıktan sonra geri çekimi yapıp yukarı doğru ekstreme testini gidiyor. Şimdi dönüşte buradan tepki beklemem sebebi bu arkadaşlar. Burada ilk önce şu mumu da hatta böyle alırsak buradaki flip demand gelip testini yaptıktan sonra buradaki destek seviyesini korur hale. Yani korumaya alıyorlar şu alanı. Korumaya aldıktan sonra market buradan tepki alıp yukarı doğru bir sekme yapacaktır. Ama yeni bir high getirir mi? Zannetmiyorum. Yani küresel krizde ne kadar buradan yeni bir high gelir mi? O benim için şu anda beklenti sebebi değil. Şimdi burası bir ara bölge. Aynı zamanda şu alan inducement dediğimiz bir teşvik alanı. Şuradan işaretleyelim. Inducement dediğimiz bir teşvik alanı. Yani market maker buradaki alanı bırakıyor ki emirler buraya yerleşsin. Nasıl olsa burası iki kere destek olmuş. Emirler bunun altına yerleşsin. Stop emirleri. Ben gelip buradan hepsini alayım. Aşağısını temizleyeyim. Yukarı doğru gideyim. Kendime güç alayım. Burası market maker'ın güç kaynağı. Peki neden alt bölge işaretledim? Alt bölgede de aynı şekilde. Şunu buraya çekmek istiyorum. Şimdi market zaten düşen trendde. Burada geliyor yukarı doğru. Yukarıdan aşağı doğru. Güçlü bir şekilde düşe düşe geliyor. En son burada da artık bir düşüş geliyor ki piyasa diyor ki artık altın düşüşe geçti. Biz daha aşağılardan gelmesini bekleyelim. Yolumuza bakalım. Ama market maker buradaki hareketiyle şu hacimli mumla Şuradaki arz bölgesini geçiyor. Burası flip demand haline geliyor. Şu seviye. Hatta buradan daha inceltirsek şu alanda yapabiliriz. Şu seviye yeni bir high getirdikten sonra testi gelmesi lazım. Bu bölgeye yeni bir retest gelmiyor. O yüzden burası bir açık alan. Burası teşvik bölgesi. Fiyat buraya geldikten sonra burası test edilecek. Test edildikten sonra ufak bir tepkiden sonra ben aşağı doğru bir salınım beklerim. Yani şu şekil böyle ölü kedi sıçraması dediğimiz mevzu. Aşağı doğru salınım. Pardon. Şunları çekelim. Aşağı doğru bir salınım. Peki aşağıdaki esas bölge işaretlediğimiz bölge. Buranın neden işaretledik ona bakalım. Burada da aynı hikaye var arkadaşlar. Aynı flip demand mevzusu. Bunu aşağı doğru ben çekebilirim şu şekilde. İyileştirme babında. Burada da aynı şekilde market hızlı bir şekilde düşüyor. Son lower low yapılan son mumun, yani hacimli artık düşüşe kanaat getirilen, iyicene korku salan mum, iyicene düşüş emaresi veren mum tek bir mumla stopları alınarak yukarı doğru gidiyor ve üzerine çıkılıyor. Şunu buraya çektikten sonra net bir şekilde göstereyim. Bu iğnenin üzerine çıkılarak artık buradaki satıcı baskısı kırılıyor. Alttaki stoplar da patlatıyor ve market yukarı doğru yükselmeye başlıyor. Ama bizim beklentimiz neydi? Buraya doğru bir retest. En kötü şu muma kadar bir retest gelmesi gerekirdi ama herhangi bir retest olmadığı için buradaki işlemler sonrası aynı şekilde buradaki işlemler sonrası yukarı doğru bir sekme, aşağı doğru salınım. Esas benim güçlü yükselişin 1500 seviyede 1500'e 1464 seviyesine geleceğini düşünüyorum. Haftalık grafiğe baktığımızda durum ne? Şimdi haftalık grafiğe baktığımızda burası bir inducement alanı. Burası temizlendi. Şu alanların, stopların tamamı alındı. Şu hareketle. Burası temizlendi. Kendine güç buldu mu? Yeteri kadar bulamadı. Yeni bir high getiremedi. Biz ne diyorduk? Yeni bir high getiremiyorsa bir dipten yükseliş, o dönüşte potansiyel hedeftir. O zaman bizim buradaki tezimiz de destekler halde yeni bir dip seviyesi gelebilir. Gelmesini beklerim. Ve alt bölgeden eğer düzgün bir gerçek bir rally başlayacaksa ben 1500-1464 seviyelerinden başlamasını beklerim arkadaşlar. Altının anlatacaklarım, altın ons olarak grafiğini anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.